Galatasaray futbol takımını taşıyan otobüs Florya Metin Oktay tesislerinden ayrılıyor.
Olmak kolay bir şey değil.
Kafile alkışlarla uğurlanıyor Türk Telekom stadına bu akşam. Derbi mücadelede Fenerbahçe'yi konuk edecek Galatasaray. Florya Metin Oktay tesislerinin önünde de büyük bir coşku yaşandığını belirtelim. Meşaleler yandı, tezahüratlar var. Sosyal mesafeye dikkat etmek lazım ama derbi heyecanıyla taraftarlar omuz omuza <laughs> diyebiliriz Feyyaz Hocam.
Evet, yine sosyal mesafeye dikkat edilmiyor.
Güzel görüntüler tabii bunlar ama işte Covid-19 salgınında çok da güzel diyemiyoruz ama büyük moral verdi taraftar takımına her zaman olduğu gibi Galatasaray kafilesi yola çıktı. Biz de çok kısa bir derbiye dair de yorum alalım hocam. Bu akşam zaten takım oyunda özet görüntülerimiz de gelecek, değerlendireceksiniz ama ne dersiniz derbi için?
Şimdi tabii ki avantajlı olan tarafı biraz da Galatasaray gibi görülüyor. Hakikaten sezona müthiş bir başlangıç yaptılar. Hocaları tecrübeli, Galatasaray camiasına mal olmuş bir teknik adam. Karşısında Erol Bulut var. Yeni gelmiş Fenerbahçe'ye kendini kanıtlama çabası var. Yapmak istediği çok şey var. İşin daha başında en büyük dezavantajı o olacak. Daha sistemini, oyun anlayışını takım oyuncularına yerleştiremedi, onlara anlatamadı. Zaman zaman sıkıntılar yaşıyor Fenerbahçe. Mutlaka önlem alacak Erol Bulut. Yani rakibe karşı mutlaka önlem alacak. Ne kadar kapayabilecek? Muhtemelen kendi sahasında ikinci bölgede oyunu kitleyip yakaladığı toplarla kontraya gidecek. Bunu başarırsa tek şansı bu Galatasaray'ı yenme açısından, öbür türlü Galatasaray ağır basıyor.
Tekrar Beşiktaş maçına dönelim. İkinci yarıda nasıl bir Beşiktaş göreceğiz hocam? Hamle bekliyor musunuz Sergen Yalçın'da?
Şimdi hamle olacak mutlaka. Olması da gerekiyor. Yedeklere baktığımızda oyuna alabilecekleri oyuncular arasında Oğuzhan var, Gökhan Töre var, Abubakar var, Larin var. Gökhan Töre ne kadar hazır? Yani çok fazla idman eksiğini olduğunu
Rio Ave maçını oyuna girdikten sonra bir hareketlilik getirdi. Pozisyona da girdi hocam Gökhan Töre.
düşünmüyorum. Evet, hemen bir Gökhan Töre değişikliğiyle başlayabilir. Abubakar'ın dediğin gibi yeni gelmiş, ne kadar hazırsa belki onunla da başlayabilir ama mutlaka bir oyuncu değişikliği yapacaktır. Belki de bir Larin değişikliği yaparsa güveni yerine çıkarıp ondan sonra Abubakar'ı nereye koyacak? Yani belki kanatlarda kullanacak ama başlangıçta ben Gökhan Töre ile bir değişiklik yapacağını düşünüyorum. Forvet'te, orta sahada da Oğuzhan'a şu anda belki biraz erken düşüneceğini zannetmiyorum. Çünkü orada Mensah'la Ljajic, Dorukhan zaten defansif oynuyor. Mensah'la Ljajic'i çıkarıp Oğuzhan'ı alacağını düşünmüyorum. Yapacağı en mantıklı değişiklik Gökhan Töre gibi gözüküyor.
Ljajic'i beğendiniz mi hocam performansını? Hasic'e şans verdi bundan önceki haftada. Bu maçta Ljajic yönünde kullandı Sergen Hoca tercihini.
Yani Ljajic daha fazla beklentimiz var açıkçası. Yani bir süreklilik yok ama yetenek açısından hakikaten önemli bir oyuncu.
O kapasite var.
Ama devamlı oynatılsa ne kadar orayı hak ediyor o tartışılıyor.
Hocam bir Samandıra'ya gidelim. Fenerbahçe takımda hareket ediyor.
Hemen gidelim.
Ahmet Selim Kul, söz sende.
Teşekkürler. Fenerbahçe şu anda Samandıra Can Bartu tesislerinden çıkış yaptı. Yoğun bir taraftar desteği var. Yaklaşık 500 taraftar burada takımı uğurlamaya geldi ve Fenerbahçe şu anda tesislerden ayrıldı. Takım Türk Telekom Arena Stadyumuna doğru yola çıktı. Fenerbahçe'yi dediğimiz gibi çok kalabalık bir taraftar grubu şu anda uğurluyor. Yol uzun bir taraftar şeridi var diyebiliriz. Çok uzun bir kortej var burada. Takım şu anda ilerlemekte zorlanıyor. Hatta şu anda takım otobüsünün önünü kesti sarı lacivertliler ve evet şu anda takım otobüsü ilerlemekte zorlanıyor. Yoğun bir destek var Fenerbahçe'ye Samandıra'da. Yaklaşık 500 taraftar takımlarını Türk Telekom Arena Stadyumuna derbi maçına uğurluyor. Burada taraftarların büyük coşkusunu görüyoruz. Şu anda takım otobüsü tesis çıkışında ilerlemekte zorlanıyor. Buradan evet takım otobüsü ayrıldı. Biz de sözü tekrar stüdyoya bırakalım.
Florya Metin Oktay tesislerinde olduğu gibi Feyyaz Hocam, Samandıra Can Bartu tesislerinde de müthiş bir uğurlama töreni.
Evet. Cüneyt iki tesisi de biliyorsun herhalde çevre yoluna çıkana kadar o <laughs> devam edecek o kalabalık.
Hı hı. Devam eder değil mi hocam? Siz o derbileri yaşamış bir isim olarak o heyecanı biliyorsunuz tabii hocam.
Evet, çok yaşadık. Ya şu koronavirüs bir an önce bitse de şu taraftar olsun, futbolcu olsun, teknik adam olsun. Yani herkes tabii beklenti şudur, statta takımını karşılamak. Bunlar yani tabii ki onların çok güzel bir anlayışı var. Takımını destekliyor maça giderken ama keşke tribünlerimizde olsalar. Keşke stada girerken karşılasalar.
Daha keyifli olacak. Saat 19'da derbi mücadelesi ve özet görüntüleri A-Spor ekranlarında olacak diyelim. Ljajic'i konuşuyorduk hocam. Beklendiği kadar katkı yapmıyor Beşiktaş'a Ljajic.
Yapmıyor. O konuda Sergen'in o Birebir ikna kabiliyetine, hitabetine biraz güveniyorum. Eğer Sergen'le de bu katkıyı sağlayamazsa Ljajic'le ilgili Beşiktaş sayfası pek iyi bitmeyecek.
Mesela Lens'te olmadı hocam o birebir katkı.
Olmadı.
Çünkü Lens üzerinde de hocanın çok durduğunu, birebir görüştüğünü biliyoruz.
Mesela Sergen'in Ozan'la yaptığı gelişimi Alanya'da hepimiz takdir ettik.
Evet.
Ama kendi o takımındaki oyuncularla ilgili, Beşiktaş'taki oyuncularla ilgili bu beklentimiz de var aslında. Oyunculara vereceği o özgüveni bekliyoruz ama her oyuncu da bunu başaramadı. Lens'in Fenerbahçe'de oynadığı performansa bakıyoruz. Beşiktaş'a geldikten sonraki performansına, yani bambaşka iki karakter. Fenerbahçe'de maç başına neredeyse 20 tane orta yapıyordu.
Hı hı.
Her maç birkaç tane pozisyona giriyordu. Bir şeyler yapıyordu. Bir ofansif olarak hareketlilik getiriyordu ama Beşiktaş'ta ne yazık ki o performansından çok uzak.
Doğru. Ki bugün de yayıncı kuruluşa yaptığı açıklamada kullanmayacağını söyledi Sergen Yalçın.
Evet.
Umut'la birlikte bundan sonra kadromuzda olmayacaklar dedi.
Yani kadroda tabii biraz değişiklik yapmaları lazım. Boşaltacaklar. Kadro genişliğini biraz azaltmaları lazım.
Hı hı.
Yabancı sayısı azalacak sene itibariyle. Harcama limitleri var. Bütün bunlar göz önünde bulundurularak tabii ki bazı değişiklikler yapılacak. Anlayışla karşılamamız lazım.
Maçta ikinci yarı az sonra başlayacak. Bakalım ikinci yarıda neler yaşanacak. Beşiktaş ilk hafta Trabzonspor önünde farklı kazanmasına rağmen futboluyla eleştirilmişti. İkinci hafta Antalya karşısında ilk yarı futbolu beğenilmişti. İkinci yarı bir düşüş ve zaten maçı berabere bitirdi. Üçüncü hafta ilk yarıyı yenik kapadı. Hani devrelerde bile farklı oynayan Beşiktaş var. İlk 45 dakika başka, ikinci yarı başka, bir maç başka, diğer maç bambaşka.
Cüneyt, onun öncesinde ben biraz Şampiyonlar Ligi'ndeki eleme turundaki başarısızlık artı Avrupa Ligi'nden bu kadar erken elinmesiyle ilgili biraz duygularımı dile getirmek istiyorum. Ligde mutlaka bir toparlanma süreci vardır.
Evet.
Toparlarsın ama daha eleme grubunda Beşiktaş'ın elenmesi biraz kafaları karıştırdı. Artık geçti, söyleyecek fazla bir şey de yok. Lige bakacağız ama Beşiktaş'ın mutlaka en azından bir Avrupa Ligi'nde mücadeleye devam etmesini isterdik. Oynanılan oyun zaman zaman dediğin gibi eleştirilerek kazanan, dersin şampiyonluğu oynayan takımların kötü oynayarak da kazanması önemli bir başarıdır.
Hı hı.
Ne istediğini bilen oyuncular, sonuca giden oyuncular vesaire. Ama oynanılan oyun şu ana kadar Beşiktaş'ın pek tatmin etmiyor. Yarımşar devrelik bir senaryolar görüyoruz. Kötü bir yarım devre, biraz daha iyi ya da iyi bir ikinci yarı devre vesaire ya da tam tersi oluyor. Maçın geneline yayması lazım Beşiktaş'ın iyi oyununu. Şu ana kadar ne yazık ki bu sezon itibariyle Sergen hocamızın geçen sene başladığı oyundan biraz uzak görüyoruz Beşiktaş'ı. Geçen sene takıma geldikten sonra takımda bir toparlanma süreci görmüştük.
Hı hı.
Bu sezon başı itibariyle aynı süreç devam etmiyor. Acil iyi oyunla kazanılmış bir maç lazım Beşiktaş'a. Bu ikinci yarıda belki bunu görebiliriz ama ilk yarıda yine kötü bir Beşiktaş seyrettik.
Takımlar sahaya çıkıyor. Aboubakar oyuna girecekmiş gibi ısındı hocam ama şimdi tribüne çıkıyor. İlerleyen dakikalarda siz de belirttiğiniz gibi şans bulacak. Ciddi ısındı çünkü.
Mutlaka bulacaktır. Bulması da lazım. Yani en az oyunun son 20 dakikasında falan skora göre geriye düştüğü sürece mutlaka oyuna girme şansı olacak Aboubakar'ın. Onun dışında başka bir değişiklik şu anda var mı?
Şu an için gözükmüyor. Güvenle başlıyor ikinci yarıya.
Gökhan Töre
Gökhan Töre de yok şu anda.
de yok herhalde.
Aynı 11 ile sahaya çıktı.
O zaman hocamız dedi ki çıkın bu işi <laughs> düzeltin dedi.
Bu onun sinyalidir değil mi hocam?
60. Dakikaya kadar ne yaparsanız yapın. Sonra muhtemelen 2 ya da 3 kişi birden değiştirecek.
Evet, ikinci yarı başlıyor. Hakem kronometresini kontrol ediyor. Sergen Yalçın da uzun bir aradan sonra diyelim ilk maçı.
Geçmiş olsun diyelim. Geçmiş olsun. Kendine dikkat etsin. Onu çok seviyoruz. Beşiktaş'a da çok yakışıyor. Zaman içerisinde çok büyük katkı sağlayacak. Biraz dikkat etsin, bir de hastalanmasın. Onun hastalığında çok büyük zararlar gördü Beşiktaş.
İsmail Kartal da kulübede hazır. Konyaspor Teknik Direktörü, onlara da başarılar dileyelim. İsmail Hoca ile siz karşı karşıya da oynadınız hocam.
İsmail'e de yeni görevinde başarılar diliyoruz. <laughs> Çok oynadık. Çok güzel rekabet ettik.
Sıkı savunmacıydı, sıkı bir savunmacıydı.
Evet, güzel savunma yapardı.
<laughs> Peki hocam.
<laughs> Sağlam savunma yapar.
Maç sonunda zaten takım oyununda yine değerlendirmeleriniz olacak hocam. Ağzınıza sağlık, teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler sana.
Devre arasına noktalıyoruz efendim. Hoşçakalın.